Anderson Talisca, bu ismi biliyorsunuz. Geçtiğimiz yıllarda Beşiktaş'ta başarılı 2 sezon geçirmişti. Sonrasında ise Çin'e transfer olmuştu. Bu isim özelinde çok önemli gelişmeler yaşanıyor Trabzonspor cephesinde. Şöyle ki, olur da Trabzonspor sezon sonunda şampiyon olursa ya da en azından ikinci olup Şampiyonlar Ligi'nde eleme maçlarına kalırsa Başkan Ahmet Ağaoğlu ve ekibi Anderson Talisca'yı takıma kazandırarak hem Abdullah Avcı hem de Trabzonspor taraftarını mutlu etmeyi planlıyor. Ayrıntılar videomuzda, iyi seyirler. Ligde bildiğiniz üzere zirve mücadelesi iyice kızıştı. Trabzonspor'da hız kesmeden mücadelesini sürdürmekte. Şampiyon olması ya da Şampiyonlar Ligi'ne kalması halinde bomba bir ismi takıma kazandırıp taraftarlarını mutlu etmek istiyor. Bu isim daha önce de söylediğimiz gibi Anderson Talisca. Bir dönem bildiğiniz üzere ülkemizde Beşiktaş forması giyen Anderson Talisca Süper Lig'e dönmeyi çok istiyor. Her ne kadar Beşiktaş'tan başka bir takımda oynamayacağını söylese de oyuncuların profesyonel olduğunu ve her şeyin parada bittiği malumunuz. Geçen sene Trabzonspor Jose Sosa'nın boşluğunu Talisca ile doldurmayı planlamış fakat maliyetinin çok yüksek olması sebebiyle bu transfer rafa kaldırılmıştı. Ardından Fenerbahçe'de ciddi olarak ilgilenmiş, yüksek maliyeti sebebiyle bu takım da bu transferden vazgeçmişti. Kulağımıza gelen son haberlere göre Trabzonspor bu oyuncu için nabız yoklaması yaptı ve Brezilyalı 10 numaranın menajeri Carlos Leite ile temasa geçildiği öğrenildi. Bu arada bilgisini vermiş olalım, Trabzonspor Talisca için Ocak ayında bir kiralama teklifinde bulunmuştu. 1.6 milyon euro teklif edildi. Talisca bunu reddetti. Rakam yükseltildi. 1.8 milyon euroya çıkıldı. Talisca bunu da reddedince Başkan Ahmet Ağaoğlu bu transfer girişimini rafa kaldırdı. Sonrasında ise ne oldu? Anastasios Bakasetas transfer edildi.
Merhaba, ben Bakasetas. Bize her yer Trabzon.
Yunan oyuncunun çarpıcı bir performans sergilemesi Yunan takımı Olympiakos'un dikkatini çekmiş bulunmakta. Yunan temsilcisi oyuncunun oynadığı tüm maçlarının analizlerini çıkarmakta. Bakasetas'ın bu performansı devam ederse Yunan temsilcisi sezon sonunda Trabzonspor'un kapısını çalabilir. Konuşulan şu: Bakasetas için teklif gelirse iyi bir fiyata Olympiakos'a satılacak, onun yerine Talisca alınacak. Hatta Talisca'nın yedeği de Edin Visca olacak ki bu oyuncu da defalarca tekrar Abdullah Avcı ile çalışmak istediğini söylemişti. Bu arada bilgisini vermiş olalım, Çin Futbol Federasyonu yeni yabancı kuralı çerçevesinde oyunculara sadece 3 milyon euro maaş ödeme sınırı koydu. Tabi bu sözleşmesi devam eden oyuncular için geçerli değil. Çin ekibi Evergrande ile 2022 yılına kadar sözleşmesi var Anderson Talisca'nın. Benfica'dan kiralandığı dönem saha dışındaki hayatından oldukça memnun olduğu Türkiye'ye dönmek için yıllık maaşından feragat edebilir diye düşünüyoruz. Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermesi de Talisca'ya mutlaka cazip gelecektir. Takıma hem liderlik yapacak hem de özellikleriyle maç kurtaracak isimlere özel ilgi gösteren Abdullah Avcı'nın Talisca'nın transferine onay vereceği söylenmekte.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu transfer gerçekten de gerçekleşir mi bilinmez. Biraz da nasip kısmet işi bu transfer işleri. Artık Trabzonspor için hayırlısı neyse o olsun diyelim. Hoşçakalın.